İnsanları sevmiyorum. Asosyal kişiliğim bu şirket kalabalığından nefret etse de hayatıma devam etmek için ihtiyacım olan bir şey var. Evet, para. Kim buldu lan müdür adına mal değneklerinin altında sabah sekiz akşam beş betonerme kutularının içinde takılıp topluca çalışma fikrini? Kim onayladı bu toplu delirme projesini? Bunlar her sabah birbirine gülümseyerek günaydın çeken iş arkadaşları. Bunlar da iş arkadaşlarının nasıl çalışıyorlar diye tüm gün röntgenleyen mal değnekleri. Herkesin yüzünde bir maske. Şu sanki sabah akşam kahve makinesinin başında sigarasını tüttürüp yanından geçen kadınları süzerek kaytaran lavuk değilmiş gibi müdürler izlediğinde nasıl bir hırs ve gürültüyle klavyeye saldırıyor. Her basışında klavye adeta bu betonarme içinde en çalışkan burada diye bağırıyor. Yan masadaki şu dudak yalan tikliye ne demeli? Saniyede üç kez dudaklarını yalamazsa kuruyup ölecek sanki. Bu iş yerinde sevdiğim tek bir kişi var. O da Selami abi. Yine her sabah olduğu gibi yaşlılığın verdiği yorgunlukla uyuyakalmış. Tüm gün böyle uyur. Herkesten önce işe gelir, bilgisayarını bile açma zahmetine girmeden tekrar uykusuna dalıverir. Severim Selami abi. Çünkü kendi masasında sessiz sedasız öylece takılır. Ve ben yine o lanet günlerden birindeyim. Artık klavye seslerini bırak, monitörden çıkan o hafif cızırtı bile kulaklarımı kemiriyor. Sanki klavye bana Morse koduyla kaç, kaç, kaç diye fısıldıyor. Ah, şu mektup. Yıllar evvel rahmetli dedemin yazdığı o mektup öylece duruyordu çekmecemde. Hiç açma gereği hissetmemiştim. Ne yazmıştı acaba? Bir çiftlik mi? Ne diyorsun oğlum? Bunca yıl belki de bir servetin üstünde oturuyorum. Biz bunların ağız kokusunu niye çektik? Canım dedem, mirasın beni şu hayattan kurtaracak büyük ikramiyem olduğuna eminim. Gideyim de arsayı hemen müteahhite vereyim. Kurtulayım şu hayattan. Doğa ile iç içe dediğine göre yabanda bir yer. Arsa değeri yoksa bile tavuklardan yumurtasını alır, tarlasına buğdayını eker, ineğimi sağıp kendime bakarım. Yeter ki şu ortamdan kendimi fırlatıp atabileyim diyerek otobüse atladım. Ve doğruca Yıldız Çiğ Vadisi'ne doğru yola koyuldum. Vadiye gelir gelmez Robin diye biri bana seslendi. İnsanları sevmiyoruz biz bacım. Gider misin dedim ama gitmedi. Beni hoş geldin falan diye karşılamaya çalıştı. Ben de hoş geldim ama hoş olmayacağım bakışıyla geçiştirerek yeni evime doğru yola koyuldum. Ev derme çatma da olsa kendimi ısıtacak bir şöminem, başımı koyabileceğim bir yatağım vardı. Ama odanın ortasındaki hediye paketi, biz uyurken kim girdi evimize? Bu ne laubalilik? Başkan Lewis denmiş. İçinden yaban havuç tohumları ile başlangıç için iyi dilekler yazan bir not çıktı. Sanırım bu bizim ihtiyarın mektubunda bahsettiği Lewis. Ben küçükken anlattığı anılarında ondan hep donsuz Lewis diye bahsederdi. Neden acaba? Dün yol yorgunluğundan hayvan gibi uyumuş, çiftliğimizin ne durumda olduğuna bakmamıştım. Şu arazi ve terk edilmişliğe bakarsak bizim müteahhite verip zengin olma hayalleri suya düştü.
Eli ayağı düzgün hale getirsek belki para eder. Zaten ikinci plan olarak burada yaşamayı göze alıp istifa mektubumu çoktan verdim. Yalnız cepteki bu parayla ne kadar süre hayatta kalabilirim orasını bilmem. Artık betonarme binanın içinde bazı dallamalar zengin olsun diye değil, kendim için çalışacağım. Ama önce şu çiftliği eli ayağı düzgün hale getireyim diyerek araziyi taşlardan ve gereksiz ağaçlardan temizledim. Karnımızı şimdilik şu havuçlardan doyururuz diyerek havuçların tohumunu toprağa ektim. Gölden doldurduğum sulama kabıyla suyunu verdim. Kaç günde olgunlaşırlar bilmem. Umarım uzun sürmez. Aç karın ile bu dağ başında ölmek isteyeceğim son şey. Azıcık sağa sola keşfedip televizyonda ne var diye bakayım derken hangi ara gece oldu? Bu dağ başında zaman mı hızlı akıyor yoksa ben mi yavaşım anlamadım. on beş tane yaban havucu tarlaya ekip iki kanalda vakit geçirmek bu kadar zaman almamalıydı. Daha önce ne çapa ne kazma tutmuş ellerimde çıkan su toplarıyla uykuya daldım. Ertesi sabah postamda bir mektup. Şirketteki maillerden kurtulduk derken şimdi bu mektuplar. Yoksa Mehmet abim çiftliğe konduğumu duyup vergi borcu mu çıkarmıştı bize? Yok. Balıkçı Willy'ymiş. Kim ulan bu Willy derken kasabanın bir hayli kalabalık olduğunu fark ettim. Haritaya bakmamla bir sürü ev gördüm. Bu evlerin her biri en az bir insan demek. Yine kurtulamadık şu insanoğlundan. Evime hediye kutusu bırakıp postacılık oynayarak şirin görünmeniz umurumda değil. Ben burayı satıp para elde etmeye geldim kardeşim. Ama sorun şu, şu an bu arsayı satamıyorum ve artık bir gelirim de yok. Bir de üstüne karnım aç. Balıkçı demek bu Willy. Bir yerde balık varsa besin bedava demek kardeşim. Gidelim bakalım deyip yola koyuldum. Kasabanın merkezinden geçerken bir tabela gördüm. Önemli tarihleri not olarak eklemişler. Kiminin doğum gününü, kimi tarihleri ve önemli festivalleri göstermişler. Ne kadar tatlı. Keşke hiç olmasanız. Neyse bakarız diyerek balıkçıya doğru yola koyuldum. Balıkçı belli ki geceden kalma. Lastik gibi eğilip bükülüyor lavuk. Sigara kokan nefesiyle hoş geldin dedi. Hoş bulduk diyemiyorum çünkü bana posta atacak kadar cüreti kendinde görüp böyle köh köh karşımda dikilmesinin bir sebebi olmalı. Eski oltasını bana verecekmiş. Son balıkçılık seferinden iyi para kaldırmış Willy. Arada dükkanıma uğra, balıkçılık için gerekli malzemeleri de alırsın diyordu. Ulan iyilik yapıyorum ayağına, kasabanın tek balıkçısı olarak oluşturduğun tekel ağına bir balık daha takılsın da gerekli ıvır zıvır dükkandan alarak parana para katmaya çalıştığını anlamayacak kadar salak mıyım ulan ben diye içimden geçirsem de el mahkum alıyoruz oltayı. Balık demek yemek demek. Balık demek para demek. Ve balıkları tutmak bir yerden para ve yemek kazanmaya başlamak demek. Şu bambu olta kırılmaz umarım deyip hediyesini kabul ederken sevinmiş gibi yaparak oltayı envantere attım. Heh bak çıkardı ağzından baklayı. Bir şeye ihtiyacın olursa gel al. <laughs> Yaşlı çakal seni. Vira bismillah deyip oltayı salladım. Bülent Kocabaş ciddiyetim ile balığı sabırla bekledim. Lan daha ilk sallamamda orkinos mu takıldı, ne oldu? Gelmiyor, inat ediyor. Zorlu bir hengamenin ardından nihayet yakaladım.
üç santimlik hamsi. Bunun için miydi lan bu uğraş? Neyse, zaten havuçları ektik, tarlayı temizledik. Yapılacak tek faaliyet bu balıkçılık. Öğreneceğim ve bu Willy'yi tek elinden edip onu bu kasabanın mezarlığına keşke o oltayı hiç vermeseydim diye kahırlar çekerek gömecek kadar büyüyeceğim. Beşinci günün şafağında bir insanın ancak vergi dairesine giderken taşıyabileceği o ruhsuz yüz ifadesiyle uyandım. Gözlerimi açtığımda ilk gördüğüm şey havuçlarımdı. Evet, havuçlar olgunlaşmıştı. Emek kokan o havuçları toplarken bu yabanda virane çiftliği kimselere satamayacağım gerçeğini kabullendim. Hangi salak bu çiftliği almak isterdi? Demek ki buraya adapte olmam gerekliydi. Havuçları topladım. Ancak elde tohum yok. Kasabanın merkezinde bir market görmüştüm. Orada belki tohum vardır diyerek yola çıktığım sırada Lewis beni yolumdan çevirerek harabe bir binanın yanına götürdü. Bu harabe bir zamanlar insanların toplanıp vakit geçirdikleri bir halk eviymiş. Bir zamanlar kim bilir kaç defa tüm insanlar zengin olmamalı, o zaman kimden nefret edeceğiz diye komünist konuşmalar yapmışlardı şu harabenin içinde. Bu harabeyi eski çalıştığım Joja şirketine satsaymış para gelecekmiş mavraları okumanın ardından güya belediye başkanı olmasına rağmen koca götünü kaldırıp bir halt yemediğinden değil de zamanla bu hale geldiğini anlatarak bir ton kafa ütülemenin ardından çekip gitti. Joja demek. Hayatımı adadığım eski şirketim. Ben burayı o hıyarlara sattırmam ulan deyip hayatta kalma faaliyetlerime devam etmek için kumsala gittim. Sabahın köründe sahilde bir bayan, hayırdır diye düşünmeye fırsat kalmadan Elliot olarak kendini tanıttı. Uzaktan bayan ama yakından bildiğin metroseksüel delisi olan Elliot belli ki buraların yakışıklı prensiydi. Sabah denizin esintisi iyi geliyormuş tenine. Ben de hayatta kalmaya çalışıyorum deyip parmaklarımı tükürüp kaşlarımı düzeltmenin ardından lafı uzatmayıp oltam ile balık tutma faaliyetlerine başladım. Saatin on yedi olması ile çiftliğime geri dönerken kasaba merkezinde bir sürü insan. Herkes selam veriyor. Ulan bayram değil seyran değil. Neyin selamlaşması bu? Sosyal anksiyetemi tavan yaptırdınız. Kalabalıktan kaçacak bir yer ararken birden açlığım aklıma geliyor ve bir lokma yemek yemeyi umarak yiyecek içecek yazan yıldız kaydı salonuna kendimi atıveriyorum. Bana bir yemek ne olursa olsun diyeceğim sırada fiyatları görünce afallıyorum. Boğaza nazır restoran işletiyor sanki pezevenk. O iki yüz kırk altın için ben kaç tane üç santimlik hamsi tuttum iki gün boyunca, haberin var mı senin? Bıyıklarını yolarım ulan diye gasa girişeceğim sırada birden sanki tüm kasaba beni takip ederek salona akın akın gelmeye başladı. Herkes burada. Kaçış yok bu manyaklıktan. Başa gelen çekilir, yapılacak bir şey yok. Bir şekilde bu topluma da adapte olacağız. Herkes ile tek tek tanışarak gönülsüz bir şekilde insanlarla muhatap olmak zorunda kalıyorum. Demircisinden marketçisine, ayyaşından dahisine herkesiyle tanışıyorum. Ulan bir de demiyor ki aç mısın gel sana bir bira ısmarlayayım, bir tabak sıcak yemek. Yok, yabanda yetişmiş bunlar. Ne anlar insanlıktan? Karın gurultusu ile yatağa girerek haftayı bitiriyorum. Evet, Havuçlarımı yiyebilirdim ama ben parayı aç kalmaya tercih ettim. Ertesi gün havuçları markete satıp para kazanmak şimdilik daha mantıklıydı. Çiftliğimde ve kasabada yaptığım her faaliyette yetenek olarak gelişiyordu. Bugün çiftçilikte ilk tikimi aldım. Ne mutlu bana.